Selam millet, ne habersiniz? Arkadaşlar bu derste en basit yolla nasıl soru cümlesi yapılabilir bunları göstereceğim. Fransızca'da 3 farklı yolla soru cümlesi yapılabilir. 1. Cümleyi olduğu gibi söylerken soru cümlesi gibi vurgu yapabilirsiniz. Tu es musicien? Yani sen müzisyensin. Bu birinci form senli benli, enseye şaplaklı bir soru kalıbı. Aile içinde ya da arkadaşlarla konuşurken kullanabilirsiniz. Patronunuzla ya da yabancılarla böyle konuşursanız bir garip kaçabilir. 2. Cümlenin başına est-ce que kalıbı koyarak soru cümlesi yapabilirsiniz. Est-ce que tu es musicien? Bu en sık kullanılan soru kalıbı. Her türlü durumda kullanabilirsiniz bunu. 3. Özne ile fiilin yerini değiştirerek soru cümlesi yapabilirsiniz. Bu durumda özne ile fiilin arasına tire koymanız gerekiyor. Es-tu musicien? Müzisyen misin? Suis-je musicien? Müzisyen miyim? Bu soru cümlesi formunu patronunuzla veya ekstra saygı duyduğunuz kişilerle konuşurken kullanabilirsiniz. Yakın arkadaşlarınızla konuşurken kullanırsanız eğer biraz mesafeli duruyormuş hissi verebilir. Bu formülle ilgili bir ufak not daha. Eğer fiilinizin çekimi sesli harfle bitiyor ve sesli harfle başlayan bir özne kullanıyorsanız, örnekteki gibi, Fransızlar iki kelime arasındaki geçişin daha yumuşak olması için araya T harfi ekliyorlar. Parle-t-il? Parle-t-il? O konuşuyor mu? Veya parle-t-il en français? Parle-t-il en français? O Fransızca konuşuyor mu? Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Yakında yeni fiil videoları gelecek. Kanalı takip ederek gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bye.